İyi akşamlar. Ben saklanıyordum sen beni görmeye çalışırken. Teşekkür ederim. Sonunda yılın aşkı diyebiliriz. Paris'ten birlikte.
Hoş geldiniz efendim. Hayırlı olsun diyelim. Uzun zamandır görüntüler çıkıyordu ama ilk defa beraber görüntüledik Paris dönüşünde.
Evet. Neler söylemek istersiniz? Hakan Bey, hayırlı olsun diyelim. İlk defa bir hanımefendi yanınızda ve bir teşekkür alıyoruz.
Sağ ol, teşekkürler. Aynen, aynen.
Ee, ciddi bir ilişki galiba.
Aynen.
Paris tatili. Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime alalım biliyorsunuz.
Tatil yaptık, geldik.
Hı hı.
Size de teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Özellikle sosyal medyada çok yakıştırılan bir çiftsiniz.
Evet. Yani özellikle Hande Erçel, Hande Erçel Türkiye.
Türkiye'nin gündeminde ilk üçtesiniz.
Tabii çok kısa konuşalım o zaman.
Evet, evet.
Hande Erçel biliyorsunuz Türkiye'de çok önemli bir isim ve siz de çok önemli bir isim, isimsiniz, bir aradasınız. Nasıl başladı? Çok kısa birkaç kelime hani sizden alsak ilişkiye dair.
Dikkat et arkanı.
Birlikte de görüntülediğimiz için en azından bu kadar beklemenin ardına.
Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz. Bir tatilden geldik.
Çok teşekkür ediyoruz.